Merhaba arkadaşlar. Önceki videomuzdan devam ederekten ilk basit uygulamamızı, ardından da diğer daha ileri videolarımızla da bu çalışmayı devam ettireceğiz. Veri tabanımızı oluşturalım. Visual Studio içindeyiz. Farklı şeyler, imkanlarımız olabilir demiştik. Buradan gidelim. E, makinamızın üzerinde S Q L Express kuruluydu. O anlamda database'imize yeni D B diyelim. Ve database'imiz oluşturuldu. Tabii database'e veri girmek bir e, table'a veri girmek şeklinde oluyor. Table'lar nasıl oluşturuluyordu? İşte efendim I D'si, ünvanı bizim C sabitten hatırlayalım. Cari tür olabilir ve yine cari kodlarımız vardı. Gruplama anlamımızda, pardon, grup kod bir, grup kod iki gibi raporlama için veri alabileceğimiz ve ili, ilçesi, adresi gibi vardı. Tabi bunların arkadaşlar e, veri türleri değil mi? Yani boyut olarak e, ve yine arkadaşlar e, integer'dı, decimal'dı. Bunlar da çok önemli. Kaydederken, silerken değiştir. Onlara çok dikkat edelim. Burada tabii hızlıca yapacağım. E, devamını e, getirmek gerekiyor. Evet, tablomu tanımladım. Primary key'imi de yerleştirdim. Table'a bir ad vermem gerekiyor. Herhalde şöyle basınca olacaktı. C sabit dedim. Evet, boş bir Windows formumuz var. Windows uygulamasındayız. Visual Studio'da açtık. Formun üzerine tabii ki text box'tan oluşan ve label'lardan oluşan bir düzenleme yapacağım. Alanları alıp kaydetmek için. Daha sonra da bir düğme aracılığıyla bunu toolstrip koyalım arkadaşlar. Aşağıda veya yukarıda düşünebiliriz. Bir araç, tabii isim artı F dört çekelim. Ee, onun kaydet düğmesi ile e, kaydını gerçekleştirelim. Evet. Tabii group box koymak vesaire vesaire, hani işin şey kısımları, açıkça görsel kısımları çok fazla var. Hani benim amacım burada arkadaşlar, e, bizim şeyler de gitti bu arada. Onları bunun üstüne alalım. Evet. Label'ımıza cari I D Text box'ımıza T X T adlandırmak önemli demiştik. Yani karmaşa olmasın esprisi. Bunlardan beş tane, dört beş tane değil mi? Veri tabanımızı küçük yaptık tablomuzu. Kaydedelim. Cari I D. Evet. Ee, bu şekilde. Cari I D var. Ünvanımız var. Arkadaşlar. Mutlaka enter'a basacağız. Cari tür demiştik. Böyle bir alanımız var. Alıcı mı satıcı mı anlamında. Arkadaşlar cari hesaplının ee, grup kod bir, grup kodu iki raporlama anlamında ve yine ili, ilçesi, adresi vesairesi olacak. Evet, text box'lar adlandırıldı. T X T ünvanda buraya yapalım. Hani bu örnek tabii çok basit. Daha önce de çok yaptık. Ancak bunu appconfig eklemeyi ve bunu kütüphaneyle bir class veri tabanı işlemleri class'ıyla da devam ettirmek için açıkça yapıyorum. T X T cari tür, çünkü bu kodda örneğimiz çok fazla var. Bu tür işlemleri yaptığımız sanıyorum hem ödevlerimizde hem arkadaşlar e, videolarımızda ve kitabımızda ek gönderdiğimiz çalışmalarda. T X T il. Evet, şimdi arkadaşlar e artık yapalım. Yani böyle hızlı yazmanın bize ne gibi zararlı olacak birazdan göreceğiz ama devam edelim. Kaydet düğmesine basıyoruz. Buna da bir isim verebiliriz. Şimdilik devam edelim. Kaydetme düğmemizde arkadaşlar bir connection cümlemiz, tabi S Q L connection cümlemiz. Ondan sonra command nesnesinin S Q L command'ı mutlaka hallolması lazım. Değil mi? Arkasından da onu icra edecek execute cümlesiyle e, halletmemiz lazım. Alanlara eklememiz lazım. Yol haritamızı şöyle çizelim. Data S Q L mutlaka eklenecek. Eklenmiş. Evet, connection'ımızı oluşturalım. S Q L connection'ımızı açtık. Con eşittir new S Q L connection diyerek başlıyorum. Tabii bunu, bunların her birinin, yani connection string'in buraya yazıldığı bir neyi var? Overload'u var. Ancak biz açık seçik görülsün diye arkadaşlar connection string sizlere bu şekilde yazıp göstermeyi e, yeğliyoruz. Bir at koyuyoruz ki backslash'ı e, C Sharp bir escape karakter olarak algılamasın diye. Data source Ee, yani S Q L Server'ımız neydi? Slash e, nokta kendi makinamız üzerinde S Q L Express'ti. Noktalı virgül. Initial Catalog. İ küçük i'den uzak duralım bu anlamda. Initial Catalog dedik. Evet. Database'imizin adı. Database'imizi ne diye yarattık? Henüz database'imiz yok. Evet, burada kalalım. Biz o zaman yeni D B diyelim. Yeni D B diyelim. Ee, Integrated Security, yani Windows e, account ile bağlanacağız. Security eşittir true diyerek connection cümlemizi burada bitiriyor olalım ve iyice görünmesini de sağlayalım. Evet, e, database'imizi biraz önce oluşturmuştuk, doğru, ve alanları vardı. Yeni D B, e, I D, ünvan, grup kod, beş tane var. Tamam, devam ediyoruz. O da buraya geldi. Ve işte S Q L bağlantım her şeyle hazır. Şu işleyeceğimiz command'i de bir ekleyelim arkadaşlar. S Q L command S Q L command e, C M D e, C M D eşittir e, new S Q L command. Bunun da tabii ki aman parametreleri var, dikkat edelim. C M D'nin command text'i var arkadaşlar. O insert cümlesi buraya yazılacak işte. Insert into C sabit. İşte bağlantıyı yaptınız onun üzerinde. Ne eklenecek? Parantez. Bildiğiniz komutu yazıyorsunuz. Alanlar, C I D, ünvan, efendim cari tür, veri tabanımızdaki tablodaki alanlarımız, ee, grup kod bir e, ve arkadaşlar il demiştik. Aman yanlış olmasın, sırası hepsi bize ne çıkartır? Soru çıkartır. Evet, parantez açıyoruz. Aşağı devam edelim. Bir cümle hem daha iyi görünsün. Values dedik. Evet, yine parantez. Bunların eklenmiş hali, çünkü parametre, yani buraya tek tek text box'ları yazmak pek akıllıca olmasa gerek. Evet, kolay yöntemler bulunabilir mi? Açıkça tabii ki bulunabilir. Evet. Insert into'nun olabileceğini düşünüyorum. Buraya tamam, artık con açılabilir. Connection açılabilir. Açılacak. Efendim söyleyeyim. Ondan sonra cümle hazır, şey hazır. E, tabii bu C M D ile şeyi eşleştirelim. C M D'nin command connection'ın e, con olduğunu söyleyelim kendisine. Ve C M D'yi execute edelim. Yani hazır. Pardon, bir eksimiz olacak ama oldu ama hemen sonra düzeltelim. Ve con'u ne yapalım? Close'la kapatalım.
Sadece video süresini uzatmamak açısından yapıyorum. Evet, bize şu lazım. Açtık, tamam, eşleştirdik de ee, şunu yazmamız lazım arkadaşlar. Onu da buraya yazalım mı? Buraya yazalım. Çünkü açıldıktan sonra mı eşleştirip çalıştıralım? Bence çok fark etmeyecek. Şöyle yapsak daha iyi sanki. Aç, çalıştır, kapat. En azından orası mantıklı olsun. Aç, çalıştır, kapat. Şimdi bize şu lazım. C M D nokta parameters add deyip eklememiz lazım. Neyi ekleyeceğiz? İşte bunları ee, cıt dedik. Ekledik. Tabi parameters'lar şu şekilde eklenecek. Arkadaşlar ekledik, virgül. S Q L D B type dediğimiz bir şeyimiz var. Şu sarı olanı unutmayın. Nokta nvarchar değil mi? Nvarchar ee, virgül elli e, value'su eşittir. İşte şimdi text box'ı buna ekliyoruz. Evet. Açıkça hemen birkaç tane daha ekleyeyim. Zamanımı doldurmadan. Daha sonra da bağlantıyı açıp kaydı gerçekleştireyim. Ünvan değil mi? Ünvanı yaptık. Ve cari türü yaptık. Ve grup kod bir. Eksiklerimiz alan olarak da zaten çok. Onların hepsini tamamlamak lazım daha sonra. Ünvanına geldik. T X T şuradan ünvan. Evet. Geldim. Cari türü nerede? Burada. Ve ne var? Ee, grup kod var. T X T T X T grup kod bir. Bunların hepsinin T X T'si olacak. Acele giden lafları gibi acele kod yazan da artık ne olur? Siz tahmin edin. Bence süreyi uzatır. Planlayıp e, yapmadığı sürece hatalar çıktıkça başa döner gider. Tabi try catch'i oturtmak lazım, test etmek lazım. Database'imizi, table'ımızı, connection'ımızı, her şeyimizi e, biliyor olmak lazım. F beşe basalım. Bir yerde bir şey var. Eh işte o kadar olsun. Cari kod bin bir Faruk A Ş e, alıcı e, grup kod toptancı ili İzmir vesaire kaydet.
Bir hatamız daha çıktı. İl ile ilgili bir şey yok. Çünkü ili de burada aldık. Ben kısaca yazayım derken ili, hani elimizde eksik olsun derken, fakat ilinde mecburen oraya eklemememiz gerekirdi. O zaman T X T il. Onu da hallettiğimi sanıyorum. Ee, bir çalıştırıp F beş diyelim. Arkadaşlar yüz bir numara deneme A Ş cari tür alıcı grup kod T il İzmir. Evet. Ee, kaydedilmiş olabilir. Şuraya bir kaydedildi diyebilirdik. Ee, message box nokta show gidip veri tabanına da bakabiliriz tabi. Ee, bilmem ne cari hesabınız kaydedildi gibi bir şey de olabilirdi. Ondan sonra yüz iki deneme iki cari tür alıcı toptancı İzmir gibi bir şey. Evet. Veri tabanımıza da bakalım. Table'ımızın üzerinde sağ tık show table data dediğimizde bakın e, bizim bilgilerin girildiğini görüyoruz. Evet arkadaşlar, açıkça bir deneme yaptık. E, şimdi de e, gidip arkadaşlar kodu şöyle görelim açıkça, tamamı yaptığımız cümle bundan ibaret. Şimdi daha sonra bunu appconfig ile daha sonra bütün bu işlemi bir veri tabanı işlemleri class'ları aracılığıyla yapmaya çalışacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.